Cümleten selamünaleyküm canlar.
Amin, amin bacım.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz e, M R sonuçlarımı almaya gidiyoruz.
Ne, elli, elli sekiz yaşında değilim.
Eşim, annem, Yüksüşüm ve ben. Şu da gelin arabası. Düğünler başladı.
Ana, bilseydin on bir haram, on iki haram gittim ben, on iki haram.
Sizlere de şöyle çekip gideyim dedim.
Jet
Basa basa, iki yüz davarım indirdim, indirdim, bilseydin.
Gülben'le Orhan'mış isimleri.
Vallahi sana bir haram, iki haram öyle verirdim vallahi. Ama vallahi.
Bir tane izleyicimiz aramış. Annem de onunla konuşuyor.
Hasan Karataş'ı açmış işte, düğün olacakmış, yastık dolduracaklar.
Yunis diyormuş bizden.
Vallahi bir olsaydı haram götürdüm demirciye.
Biraz önceden arasaydın diyoruz ona da.
On bir haram da bir avrat geri götürelim orada neresi?
Yunları dağıttıktan sonra bir iki isteyen oldu. Keşke önceden haberimiz olsaydı. Hep verirdik.
Ee, çok güzel. Hepinize toprak gibi oluyor. Allah'ım cümleye versin kurban olduğuma. Amin hastalarımıza hepsine.
Evet canlar, gidiyoruz.
Seneye seneye sen bana hazırlan, ben sana hazırlarım, bir kere bu.
Bir de yükselime bakın. Bir insan kibar oldu mu canlarım, maske neydim? İmkansız olmuyor. <laughs>
Ee, ee, daha arkadaşım konuştu sonra.
Güneş şeyimize taktık. Yüksel merhaba de ya.
Tabii canım, herkesin evladı yani.
Yüksel.
Bizim yavrular da bizim evladımız. Ee, bizim yavru kardeş bacı.
Evet canlar, biz geldik, şu anda hastaneye doğru gidiyoruz. Buranın zitini de yeni yapmışlar. Öbür geldiğimizde bozuktu buralar. Evet, çok tozluydu. O zaman biz içeriye doğru gidelim. Geri giderken sizlere çekip gideyim. Sizlerle beraber gezelim bugün de canlar. Evet canlar, sonuçlarımıza baktırdık.
Oh, nefes nefese kaldık. Bayırı çıktık. Kalça kemiğimde düzleşme varmış. Doktor öyle söyledi. İlaç yazdı. Biraz daha rahatlatır seni gece uykularında, gündüz uykularında dedi.
M R temizmiş değil mi?
Hı?
M R temizmiş.
Evet, M R temiz dedi. Bir de film çektirdik. Film çektirince çıktı zaten şeyi. Kemiğimde düzleşme oldu. O yüzden ağrıyormuş. İlaç yazdı. Bir de egzersiz hareketlerine şeyini verdi. Kağıdını. İnşallah daha iyi olacak. Şimdi Kayseri'ye doğru gidiyor. Bu taraftan mı gidiliyor Hasan?
Aynen. Serbest mi?
Bekle. Şu da geçsin. Hadi bismillah diyelim.
Hemen olmasın. Bir hızlı en kötü bir hızlı.
Tabii canım. Bir de bu yaşta bu yaşta bir fıtığı olsam ben sonunu nasıl getireceğim bir de kırk elli yaşına girince.
Ama nereye canım oradan. Girer.
Yani Rabbim bileceği iş. O zaman ömrümüz var mı yok mu bilmem ama.
Yani
Şimdiden böyle olsan yani kahraman da öyle.
şu işkecilerin gelinini görmüyor musun Leyla kızım?
He.
Ne oldu? Yine ama şimdi hamileymiş.
Tabii canım, zor, en zoru.
Bir dakika zor. Bırakmazsa tekniğiyle kalır inşallah. Ne yaralamaktan gibi ne yarar hiçbir şey yaramaz.
Aynen.
Alan çi gezmeye gidemezdik. Avradım biri yazmış. Bir de kumpetene gidelim inşallah bir yere. Koyun gidelim. Mesela koyun. Yüksel abinin adı bir de o koyu gezmiş. Onu, onu koy ya.
Alan düğünler başlıyor arkadaşlar. Benim pek boşum olmaz. Bugün de normalde düğünüm var. Ama adamdan biraz geç başlayacak yani. Onun için alıp geleceğiz ablamı. Ondan sonra düğüne başlayacağım.
Bu ne böyle şey mi?
Nasıl hırpık yapmışlar?
Irbıklı, biz ırbık dedik buna. Eskiden abdest almaya neydim kullanırlarmışmış. Çok güzel yapmışlar ama. El sanatı acayip olmuş.
Arabalar oradan geçiriyorlar var ya gerken.
Nasıl?
Bir şey gibi bir şeyin altından geçiriyorlar. Cihaz gibi bir şey.
Niye ki?
Bilmiyorum abi.
Ateş neydi ölçüyor olabilirler.
Olabilir.
Virüs için. Orada da üzüm bağları var. Buralar boş kalmış.
Yanında resmen göstereceğim.
Hızlı geçti ya, görünmedi ki. Megan. Bir arada Hasan hayali Megan iki idi.
Ne şundan araba istiyor.
Evet. Yattık Megan, kalktık Megan. Yattık Megan, kalktık Megan. Şimdi Jetta'lara. Bir de neydi Hasan?
Jet tane Passat da şu an.
Ha, Jetta'yla Passat hoşuna gidiyor şimdi de. Hayırlısı olsun bakalım.
Efendim?
Şurada da bir testi var. Burada da böyle bir süs yapmışlar.
Aleykümselam, hayırlı cumalar. Vallahi çok şükür.
Şu taşları da görüyorsunuz. Nevşehir'in en güzel görülecek yerleri.
Ee, dün gittik. Yok, Ihlara'dan geçtik. Biz de aynı işte Ihlara'dan geçtik. E biliyorum Selime'yi de ben şeyden Yaprakhisar'a hiç girmeden işte biz Alanyurt'tan direkt Ihlara'ya geçtik. Evet. Siz nerelisiniz abi? Ha. Allah razı olsun. Eyvallah abi, Allah razı olsun. elli yedi. Öyle mi? Allah razı olsun abi sizden de. Amin inşallah.
Evet abi ben yoldayım şu an. İstersen sonra görüşelim. Araba kullanıyorum biliyor musun? Hadi abi sağ ol. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kayseri'ye doğru girmek üzereyiz canlar. Şurada kocaman bir bayrak dikmişler oraya, onu göstermek için açtım. Şuraya da bir şey yapıyorlar bak. Şuralarda hep fabrika yer Hasan değil mi? Bak hele uzun uzun hep. Evet canlar, bayağı yaklaştık havalimanına.
Şu havalimanı işte zaten var ya.
Hı hı. Burayı örtmüşler.
Gidiyor ya. Şimdi.
Onun için mi yavaşladım?
Ben belki durulacak mı diye.
Ben de bir şey neydim oldu zannettim. Şurada bir tane ev kalmış bak.
Ses bana gitmiş.
Hı. Soğan mı kişinin altında, seranın altındaki de? Sarımsak mı ki?
Ulan ölürsün şey sana.
O zaman sarımsak.
Şöyle inerken görsek bir tane büyük cihaz uçaktan.
Öyle.
Orada var bak bir tane. Nasıl çok büyük bir şey yele. Havada nasıl duruyor ki?
Evet. Bak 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 bak. Gidiyor görüyor musun?
Hele şey bir koyun güderken baktım aynı
Gördün cihazını.
Ama nasıl sesi çok yüksek yele.
çiftleri içenin altı şey gibi daha yeşil gibi
Acayip ürkütücü.
Bir tekeri var ana Allah.
ekili. Değil mi?
Bir de şöyle kalktığı şeklini göstersem çok merak ediyorum.
Orada çekseler görün bir göremem.
Oraya gidemem mi? Bakamam mı ki?
O zaman biraz sileceğim o zaman hem bekleteceğim kuruması.
Yazsak oraya geçme.
Şimdi atan o da içeride çürür bir işe yaramaz biliyor musun? He. Aleyküm selam. Hadi görüşürüz abi sağ ol.
Bizden de siz olsun aslanım.
Gitti uçak.
Bundan da selam var hadi abi sağ ol.
Şimdi yolcularımızı beklemede sıra canlar.
Evet ablamgil de geldiler.
Gördüm diye geldim diye gelmedi.
Görüşüyorlar. Yüksel de gelmiş.
Geldiniz, hoş geldiniz.
Yüksel Efe. Efe. Ne yaptın dayım?
Demiyor Yüksel Hasan, sen yani şey etme diyor, etmedi diyor.
Daha alışmadı ya ondan.
Peki.
Hoş geldiniz kanki.
Öpemiyorum ama.
Evet.
Yoksa da Buket ablam mı?
Sen gözüne sakla geldin.
Vallahi oradan görüme görüm.
Lay unuttum çocuklar. Orayı kes.
Canım benim. Hoş geldin. Nasılsın canım?
Hiç bakma valla. Ben, ben de dönüverdi, ben baktıydım.
Hani kahveler çak. Millet de pastasını yiyor. Dondurmaları götürdüm öyle bir pandemi.
Evet arkadaşlar, bizim Kayseri yolculuğumuz bitti. Orada karşılaşmış olduğumuz canımız, ciğerimiz, takipçimiz Buket Yıldız ablam bana böyle bir hediye almış canlarım. Yani hepimizi almış, hiçbirimizi yirmemiş, hani hiçbirimizi e, seçmemiş. Hepimize almış böyle gördüğünüz gibi canlarım. Onda diyor bol bol pasta yapın, kahve için üzerinde diyor. Allah bin kere razı olsun canım benim. Rabbim o güzel gönlüne göre versin her şeyi. Rabbim inşallah her şeyi yaş- istediğin gibi yaşatsın. İnanın ki çok canı gönülden dua ediyorum. Şimdi bunun üzerinde ben bir Türk kahvesi yapacağım. Şu fincanlarımda Canımın içi Berihan ablamdan geldi. İpek Dağ ablamdan gördüğünüz gibi. Şöyle biricik izleyicilerimizden gelen hediyelerimizle bir keyif yapalım dedik. Bir de bize kahveyi de göndermiş canlarım. Dibek kahvesi. Berihan ablam çok güzelmiş inanın. Dün misafirlerime yaptım, bayıldılar. Şimdi tekrar yapacağım bir keyif kahvesi. Şurada da yaprak sarmamız var düdüklümüzde de. O pişiyor düdüklü tenceremizde. O zaman canlar bizlere afiyet olsun. Hediyelerim için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim ne muradınız varsa versin. Allah'ım e, ayağınıza taş değirmesin. Gerçekten hani hediye amaçlı değil yani. Bunların manevi değeri çok yüksek ama o güzel gönlünüzü bilmek, tanımak o kadar muazzam bir duygu ki inanın. Tarifsiz bir duygu. O yüzden böyle güzel dualar ediyorum sizlere. Hep dualarımda olacaksınız. Allah'a emanet olun canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah dostça kalın.